Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter ikiye devam ediyoruz. Bugün Granny üç Remake çekecektim ama e, yarın aldım çünkü oyun yüklenemedi. Yarın yükle falan filan dedi işte. Telefonun virüsü ulaşır falan dedi o yüzden. Yani anlayacaksınız. Bugün çıkmış. Yok bugün çıkmamış, altı Nisan'da çıkmış falan. Ee, ama ama biz şu anda ben salak olduğum için de aynı görüyorum işte. Ah. Hadi başlayalım. Rutubet var ya. Sanki videoyu Sanki videoyu bu Bodrum'da çekiyoruz ya. Durun arkadaşlar, durun. Videoları artık bir kapak mı koymaya başlayacağım. Dur bir fotoğrafını çekeyim de şu. Çeke... Tamam neyse sonra çekerim arkadaş. Artık videolara kapak koymaya başlayayım. Yok. Yok. Arkadaşlar ya da koymayacağım, uğraşırım çok çok falan. Çok uğraşırım. İşte kapak yapmayalım işte ama videolara uğraşıyoruz işte. O kadar çok da uğraşmayayım. Okuldan bir de gel gel. Ya ışkırığım tutmuş. Ya ışkırığım tutmuş. Işkırığım tuttu ya. Baksana kafamı vurdum şuraya ya. Duvar olsa hastanelik oldum şimdi. Neyse. Işkırık tuta tuta bugün video çekeceğiz. Male. Koş koş koş. İnşallah nesi gelmiyordur. Şu herkes deniyor şu bug'ı. Onu mu yapmış? Ya
I see you.
Güzel. Granny iki boklar da çakalım ya. Granny serisinin otuz ikinci bölümü zaten ya. Hışkırık tuta tuta gireceğim galiba ya. Öyle oluyor. Baksana. Hışkırık tuta tuta oynuyorum. Ve hışkırık tuta tuta video çekiyorum işte. Zaten kamerayı koydum şurama. Ama hareket ediyor. Ondan sonra e, oyun oynuyorum. Ekrana veriyorum. Falan filan. Şu şey. Ondan sonra mobile de giriyorum işte falan filan. Yapıyorum ayarları. O mobilden Edison'dan yapıyorum işte. Ondan sonra şişeyi bile veriyor. Ee, güzel oluyor. Vallahi billahi çok uğraşıyorum yapmayı zaten şeyleri. Öğrendiniz. Normal mobilden de çekmiyorum işte. Şaka. on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs yaklaşıyor. Ha ha ha. Arkadaşlar on dokuz Mayıs yaklaşıyor bu arada. Sizi şaka yapmak istedim. Granny gördü beni ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Üstümü çıkaracağım ya. Baksanıza gözüm iyileşmiş. Bakayım. İyileşmiş evet. Neyse. Al bak çıktı bile. Şöyle yapıyorum da. Gerçekten öyle mi diye de. Öldük. Şu normal bug'ı yapsaydık ya. Uuu, kastı. Kasıyor ya. Kastığı için öldü. Eh. Bu çok iyi. Şu efsane bir çay. Ay. Çaycı konuyu konuşturuyorum. Ben bence Doğuş Okulu'nu bırakayım şu seriyi işte. Granny serisi. Neyse. Saçmalayı bırakalım. Saçmalamayı bırakalım.
You want to play?
Granny ikideki bug'ları, bug'ları da deneme videosu gelir. Düşünüyorum. Ya abicim başa başa geziniyoruz işte. Değil, evvelsi gün işte on üç Mayıs on üç. Ya abicim beklemeyin siz, bekletmeyin siz işte. Devam ki. Neyse tabii yine sinir ettim. Birazcık bekletmedi zaten. Bekledim. <sighs> altı dakika olur kayıttayız işte. yedi oldu lan. Eee, yukarıya mı çıkamadık? Ölüyorum çünkü hep. Git Nesli. Sen anne. Dur arkadaşlar. Devam ki, devam ki, devam ki. Zaten sonuncu günmüş. Hiç bakmıyoruz günlerde zaten. İnşallah gelmiyordur. İnşallah gelmiyordur. İnşallah gelmiyordur. Ya ben kendimi buraya almıştım. <clears throat> Bir de bir challenge yapacağım. Bak buraya koyacağım ortaya. Koskocaman yapacağım kendimi. Şeyde bitene kadar. Şöyle olacak. Böyle oyunu bitirmeye çalışacağım işte. Ama bugün değil işte. Yarın da değil, başka gün işte. on dokuz Mayıs'ta. on dokuz Mayıs'ta özel işte. Uuu sesimi. Zaten uzun zamandır Granny iki çekmiyorduk. Yum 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 bir pro. sekiz dakikadır videoda değilim ben bu arada. Nesli'yle kavga ettik oyun. Kaç dakika ettik biliyor musunuz on? Yani durun. Sizinle beraber sayacağım. Lan! Şimdi sayıyorum ya. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz dakikadır kayıttayım. Böyle oluyor.
Bak o, o yere basıyorum işte. Olmuyor işte ya. Ayarlara basıyorum olmuyor işte. Allah'ım ya. Benim bu arada kafam niye böyle? Kafam böyle. Benim kafam yuvarlak. Siz niye yuvarlak? Böyle, niye yuvarlak duruyor benim kafam? Yuvarlak olması gerek ya. Yumurta gibi duruyor ha. Sıfır yani. Sonunda yaptım da böyle oluyor işte. Videodayken böyle oluyor. Size benim kafamı şöyle olunca oluyor ya. Şöyle yuvarlak oluyor böyle işte. Ama buraya bakınca işte işler değişiyor ya. Bak. Allah Allah. Granny çocuğunu besliyor. Vakit kaybetme. Biraz da şu yukarılara bak. Oğlum çok kasıyor oyunda ya. Aha levyeyi buldum. İlk çıktık. Yani crowbar. Levye levye. Crowbar. İngilizce. Evrak kursa bunu iş yapamıyordu. Ama ben yapabiliyorum işte. Levye al. Koş. <sighs> O bir dakika oldu. on dokuz olmasın ya. Normal şuradaki kayıt. Uhu. Fake. Aha. Çok. Zaten on bir dakikadır videodayız ya. Kafam arkadaşlar artık yüzümü göstermesem mi artık o videolarda falan işte. Göstereyim ya, öyle daha güzel geliyor işte. Bak şöyle falan da yaparım saçma sapan hareketler. Böyle falan yaparım. Böyle oynayayım, gözümü kırpmıyorum. Heh.
Dün on dört Mayıs'tı işte. on dört Mayıs'ta çok korktum. İşte adamlar, adamlar kavga çıktı bizim mahallede. Hem de çabuk kalk. Bir şey anlatıyorum ya burada ama öldük. Ondan sonra annem annem falan çıktı. Ondan sonra ne oluyor lan burada dedi falan. Onlar da koştu. Silahları çöpte o çöpe atıldı işte. O yüzden bu olayı anlattık. Dün on dört Mayıs'ta kavga çıktı mahallede. Bir de saçma bir şey. Bugün Doğuş Okulu okul serisi ben niye kasa paylaşıyorum? Yine yakalıyoruz seni gidi. Hadi babacı diye. Bu ne? Saçım değişmiş ya. Baksana başka bir karizma olmuşum. Saçımı kestirmiştim ya. beş gün önceydi işte. on beş Mayıs'ta işi ya. Mayıs. Mayıs. Mayıs ya. Vallahi korktum lan. Baba orası. Of. Zaten. Şubat'ın dört, Şubat'ın dördünde bir tane vardı ya Doğuş diye bir kanal. Sönmez yok. üç yüzüncü videoda kapandı işte. üç yüz video olmuştu. Ve sapladılar, kap kanalı kapandı. Ama bu kanalda artık beş yüz kaçtı lan? beş yüz elli olacak bu video yüklendiğinde. beş yüz elli video var işte. Eh. Bitiremedik oyunu daha ya. Allah'ım ya. Kaç? on dört dakika oldu. Baksanıza kayda. Ya of. Ay beni sinirlendiriyorsunuz işte Allah'ım ya. Hmm.
Neyse. Bir daha mı yapsak? Ne? Arkadaşlar bu sefer pratiği alacağım. Çok zorlanıyorum işte artık. Burada çok korkunç. Sizi yiyeceğim burada. Seni seveceğim. Böyle oluştu. Müziklere göre şey. İşte. Akım kururuz. Akım yaparım. Bir tane akım yapmıştım işte. Akım. Bir tane akım yapmıştım. İşte bir tane oluş, bir akım oluşturmuştum şöyle. Şöyle yapıyoruz işte shorts. Allah'ım ben niye böyle saçma sapan akımları oluşturuyorum ya. Ee, pratiği aldık işte. Pratik, pratik, pratik. Yani demek ki pratik yapmalıyız işleri. Espri. Karadenizler gibi konuşuyorum. Espri. Karadeniz'im. Karadenizliyim. De sanırım Karadenizli. Karagümrük okuyor. Games Türk modunda. Helikopter anahtarı var. Koş. Pratik. Aa dur, bir video aklıma geldi. Normal mod ve pratik modda bitirmeye çalışıyorum. Ondan sonra ya da şey yazarım. Normal başarısız, pratik başarılı. Ama pratik de bit biterse işte. Helikopter anahtarını başarıyla vurduk. Bulduk. Bulduk. Ya ben artık cümle kuramıyorum ya. iki bin yirmi beşte bir cümle kuramıyorum ben. iki bin yirmi beşte cümle kuramıyorum arkadaşlar ben ya. Allah'ım ya. Bu arada bağırıyorum ya hani. Bağırıyorum. Sinirlenmiyorum. Bağırmam lazım işte bazen. Allah'ım derken bağırayım, bağırmak istiyorum işte. Bağırmak istiyorum. Canım istiyor. İstiyor işte. Bağırmak gerek mi? Bağırmak istiyor canım işte. Ya size bağırmıyorum ya sinirlenmiyorum. Canım öyle istiyor işte. Yani kanal açtığımdan beri bağırıyorum. Sinirleniyorum her diyorum ya. Çok azıcık sinirleniyorum işte. Yani ne desek işte. Ee, yani bir tane daha bir tane de uf, cümle kuramıyorum. Bir tane de resim parçamız. Bir tane de resim parçası bulduk.
Splak bloğu bulduk. Splak splak. Al şunu. Get bota. Bot için parçalar. Kapı için de bir tane parça buldum. Dur. Ses çıkarmadı. Ee, neyse. Hadi biz, biz şu ikiyi atalım da. Ondan, ondan önce bir tane daha resim parçası bulduk. Onu da koyalım şuraya işte. Ee, Security key'i de buluruz inşallah. Ondan sonra atlayalım. Şunu alalım ilk önce. Ee, um, ondan sonra takmaya gidelim. Ondan sonra arkadaşlar şuraya gidelim. Ondan sonra şuraya takalım şunu. Ve ondan sonra tehlike altı. Dayış. Arkadaşlar şu an ölmek için tehlike altı. Tehlike altında demek işte burası açıldı, elektrik çarpabiliyor işte yaklaştığımızda biraz. Değdiğimizde yani. Ee, ay ben niye öyle yaptım ki ben? Zaten oraya yeni gidecektik. Vay, kafam karıştı işte. yirmi dakikadır videodayım işte. Kafa kalmadı ki. İşte bu sefer sıfır. Ay. Ses gelmesi lazım. Gel tamam. Bunu takalım bir bota. Bot. Ee, dur arkadaşlar durun. Devam ki. Hmm. Takalım şimdi. İnşallah gelmedi. Taktık.
Üf, geri geldi. Durun. Videomuz bu kadardı.